Türkiye Büyük Millet Meclisi 2,5 aylık aranın ardından 1 Ekim'de yeniden yasama çalışmalarına başlarken Çamlık Medya ekibi olarak mikrofonumuzu Yozgat halkına uzattık. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Yeni dönemde Yozgat milletvekillerinden bir Yozgatlı Yozgatlılar olarak ne istersiniz diye sorduğumuz Yozgatlı vatandaşlar yeni dönemde kendi milletvekillerinden beklentilerini açık yüreklilikle dile getirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Yeni dönemde milletvekillerinden bir Yozgatlı olarak ne istersiniz?
Vallahi abi şimdilik yani biz Yozgat'tan memnunuz. Yozgat iyi yani, sıkıntı yok. Yani bizim şu köy yollarından yine bir şey yaparlarsa, köy yollarımız şu an çok sıkıntılı. Yollarımıza bir el atarlarsa biz memnunuz yani şimdilik. Allah razı olsun hepsi.
İstediğiniz bu.
İstediğimiz şu yollarımıza bir düzen yani. Yollarımız çok kötü gerçekten. Arabaların alt takımlarına kadar dağıtıyor yani. Bir yollardan memnun değiliz. Geri kalan iyi yani, şimdilik Yozgat'tan memnunuz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Yeni dönemde Yozgat milletvekillerinden bir Yozgatlı olarak ne isterdiniz?
Ya benim hiçbir beklentim yok ama çalışmalarını tabii ki de isterim yani. Hizmet bekleriz yani.
Hizmet beklersin.
Evet.
Başka?
Başka bir şey diyecek bir şey yok yani.
Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor.
Evet.
Yeni dönemde Yozgat milletvekillerine bir Yozgatlı olarak ne isterdiniz?
Tabii ki daha fazla ilgilenmelerini, daha fazla hizmet getirmelerini, toplumla,
Ha buraya iş yeri yok Yozgat'ta bak hiç.
esnafla iç içe olmalarını beklentimiz odur vekillerimizden.
Valla öncelikle hayırlı uğurlu olsun yeni yılları, yeni dönemleri. Bizim tek isteğimiz Yozgat'ımıza biraz daha şöyle faydalı olsunlar, değer katsınlar. Yozgat'ımız çok güzel, kaliteli. İnşallah daha iyi olur. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun derim.
Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Yeni dönemde Yozgat milletvekillerinden bir Yozgatlı olarak ne isterdiniz?
Vallahi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ben yurt dışında yaşıyorum. Tatile geldim buraya. Şöyle takip ettiğim kadarıyla sizin Çamlık TV'yi de takip ediyorum. İlk önce stadyumun bitmesini isterim. İlk öncelik ve bir havaalanının bitmesini isterim.
Zaten bitmek üzere şu an.
Evet, şu an bitmesini de istiyoruz. Yani ulaşım açısından ben Şefaati'de oturuyorum. Ama günlük geliyorum hemen hemen buraya. Yozgat milletvekillerinden şunu istiyorum. İlk önce stadyumun bitmesini, sonra havaalanı, sonra iş imkanı. Yani Yozgat'ımız sürekli göç oluyor burada. Bakıyorum bina yapmakla nüfus artmıyor. İstihdam olması lazım. Yani benim düşüncem Yozgat'a güzel bir, ne diyeyim yani bir peynir fabrikası, böyle süt ürünleri, buna benzer şeyler. Yani burası çiftçilikle geçinen bir yer. Yani bu konuda yetkililerden bunu isterim. Milletvekillerimize kusura bakmasın. Yani özellikle şu stadyum konusunda çok canım sıkıldı yani. 5 sene oldu.
Bitmek üzere.
Yani inşallah biter yakında. Yani istihdam. Birinci öncelik istihdam istiyoruz yani.
Yozgat'ın gelişmesi, öğrenciye katkıları olsun isterdim.
Bu kadar abi. Öğrenciye yönelik şeyler olsun. Evet.
Ne gibi mesela?
Dolmuşlar çok pahalı ya. 20 büyük şehirlerde bu kadar pahalı değil. Çok pahalı. Onlar da filan yardımcı olabilirler. Daha daha güzel aktivite alanları filan. Öyle abi.
Yeni dönemde şu anki zaten Yozgat'ımız iyi. İleriye doğru da gidiyor. İbrahim Ethem Sedef de elinden gelen her şeyi yapıyor abi. Böyle nasıl bir park sorunu var Yozgat'ta. Park sorunu yapması lazım ilk önce. Ondan ricamız oluyor. Ondan sonra da park sorunu ya bir şey diyemiyoruz çünkü elinden geleni yapıyorlar zaten. Ne yapabileceğini de biliyorlar. Bizlik bir şey yok. Halkımıza sadece hizmet yapsın yeter bizim için.
Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. Yeni dönemde bir millet Yozgatlı olarak milletvekilinden istediğiniz nedir?
Öncelikle kesinlikle ben bir öğretmen adayıyım. Bu öğretmen atamalarıyla ilgili sorunları çözmeleri gerekiyor. Milli Eğitim Akademileri açılacak denildi. Eylül'de açılıyordu. Hala bir şey yok. O sorunu hala çözemediler. Diğer bakanlıklar, Adalet olsun, Sağlık Bakanlığı olsun takır takır atamaları yaparken öğretmenler hala atanamıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en düşük atamasını verdi. 10 bin atama ne demek? Çok düşük. Bunun artırılması ve revize edilmesi gerekiyor. Bu.
Yani daha çok halkın sorunlarını dile getirmelerini isterim. Sadece savunma sanayisiyle falan öne çıkmak değil de daha çok insanların sorunlarını dile getirsinler. Eğitimde, sağlıkta yenilikler yapılması gerekiyor bence. Bunlar isterdim yani.
İnşaatlarımızın daha hızlı bitmesini isterim. Birazcık yardım etsin, sıkıştırsın onlar. 3 yıldır kütüphane bekliyoruz, 2 yıldır stat bekliyoruz. Olmuyor. Başka da bir ihtiyacımız yok Allah'a şükür.